Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle bir yengeç dolunayı eril dişil konuşturma yapalım istedim. Bakalım aklınızdaki kişilerle aranızda neler olacak? Eril ve dişil olarak bakacağız. Aranızdaki aşk dinamiğine, enerjilere bakacağız. Bakalım size karşı ne hissediyor? Siz ona karşı ne durumdasınız? Bunlara bakacağız. Erillere bu desteden alacağım. Dişillere de bu desteden alacağım. Mor desteden alacağım yani. Bir de diyorum ki hani aranızdaki duruma bakalım. Bir de yakın vadede ne olur? Birkaç tane de kart onu alalım istedim. Hadi bakalım şimdi. Eğer ki bir bayansanız kendinize ve aklınızdaki sevdiğiniz erkeğe niyet alın. Eğer ki bir erkekseniz kendinize ve sevdiğiniz kadına niyet alınız ve başlayalım. Bir sorun bakalım kartlara. Bana bir sorun bakalım. <laughs> Bakalım neler çıkacak. Neler olacak, neler varmış aranızda. Onun size karşı duygusu, düşüncesi neymiş? Yakın vadede size nasıl bir adımda bulunurmuş? Nasıl bir davranışta, bir eylemde bulunurmuş? Siz ona karşı hangi duygu ve düşüncedesiniz? Ve sizin ona bir eyleminiz olacak mı? Veyahut da ne istiyorsunuz? Nasıl olacak? Neler gelişecek? Hep birlikte bir bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi ben başlıyorum. Dişilimize de alalım bakalım.
Evet, haydi bakalım. Önce kimden başlasak? Hadi önce sizden başlayalım. Önce bayanlar. Bakalım aklınızdaki kişiye olan duygunuz, düşünceniz, niyetiniz neymiş? Sonra 3 tane de Rumi'den alacağım. Bakalım ortak geleceğinizde ne var? Şöyle erili şöyle alalım. Şurada dursun. Buraya bir tane daha kartımızı alacağız bakalım. Oo, güneş geldi. Tamam. Süper. Geldi. Mutluluk geldi sizden taraf. Papağan metaforu geldi ve örtünme geldi. Şimdi şuraya bir tane daha almak istiyoruz. Ay, ikinci güneşiniz geldi. Bakar mısınız? Aa, sizin düşünceleriniz. Şimdi elbette ki mutluluktan yana, elbette ki iyilikten, düzelmekten yana, elbette ki aranızda sorun olsun istemiyorsunuz ama şöyle bir açılış yaptık ilk önce. Bu kişi sizinle ilgili sorumluluk alamıyor sevgili arkadaşlar. Bakın, ilişkinin sorumluluğunu alamıyor. Sizi üzmüş. Boynunuz bükük bir şekilde burada duruyorsunuz, bekliyorsunuz. Burada diyor ki domuz ruhuyla birlikte zihninizi bu kişiye karşı akıllıca kullanın dedi. Duygular kabarıyor dedi. Sizin duygularınız kabarmaya başlayacak bu kişiye <laughs> karşı. Yani büyümeye başlayacak. Burada kral geldi. Asil erkek koruyup kollamak, babacan tavırlar, güçlü bir kişilik. Siz istiyorsunuz ki bu kişi sizi aynı sizin onu koruyup kollayabileceğiniz kadar güzel bir şekilde babacan tavırlarla sizi korusun, kollasın istiyorsunuz. Giderken güneş geldi. Bu kral kartı iki güneşin arasında sevgili arkadaşlar. Onunla haberleşmek, görüşmek, konuşmak istiyorsunuz. Mutluluk istiyorsunuz. Aranızda mutluluk olsun istiyorsunuz. Çünkü bir papağan metaforu var aranızda. Bir türlü işin özüne ulaşamıyorsunuz. Tekrardan öteye gidemiyorsunuz. Aranızda bazı durumlar bir tekrara dönüşmüş. Yani tam böyle sanki ilişki başlayacak, başa sarıyor gibisiniz. Tam böyle sizin istediğiniz gibi birisi olacak. Tam sizin istediğiniz gibi ilişkiye yön verecekken pat kendini geri çekiyor gibi. Burada bir örtünme çıkmış. Sizdeki enerji, sizin ona yansıttığınız enerjiniz.
Bunu merak ettim. Bu neyin nesiymiş bu örtünme? Sizde var bu. Sizden ona giden bir enerji. Siz aslında başlatsanız başlatırsınız bu ilişkiyi veyahut da aranızda güzellikleri de başlatacak olabilirsiniz. Veyahut da işte evlenelim mi diyecek olabilirsiniz. Veyahut da ayrıysanız barışalım mı diyecek olabilirsiniz. Bu potansiyel sizde var ama siz kendinizi örtüyormuşsunuz. Siz kendinizi geri çekiyor olabilirsiniz. Veyahut da tam tersi. Bu adam <clears throat> ya da ilişkinizi örtüyor olabilirsiniz. Herkes tarafından bilinmesini örtüyor olabilirsiniz. Ya da bu adam bunu size yapıyor olabilir. Başlatmayı örttürüyor olabilir. Yani size bir manipülasyon yapıyor ufak çapta veyahut da büyük bir çapta ve bu ilişkinin başlamasını örtüyor olabilir. Ve siz de bu örtünmeyi aslında onaylamışsınız. Tamam diyorsunuz. Yani tamam, istemiyorsa şimdilik susabiliriz veyahut da gizlenebiliriz diyorsunuz sanki. Peki bakalım bu beyefendi, sizinkiler, aklınızdaki kişiler, bakalım size olan enerjisi neymiş? Şöyle birazcık daha yukarı doğru alayım. Oo, bakın ne geldi. Aynısı burada da yok muydu? Aynısı değilmiş de kupa beşlisi gelmiş size de. Aranızda uzak mesafe ilişkisi mi var sevgili arkadaşlar? Bülbül ruhu geldi. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var dedi. <clears throat> Balık geldi. Kararsız Kasım. Eylem konusunda. Evet. Ay var. Özlemiş sizi. Bak. Oo, aranızda bir soğukluk olduğunu da hissediyor bu arada. Özlemek de ondan geliyor. Ve doğum. Şimdi ben size bunları bir güzel yorumlayayım. Şimdi sevgili arkadaşlar, aslında ben şuraya da bir kart alsam mı almasam mı diye düşündüm. Yine burada bakın demiştim ya size, hani sanki sizi manipüle etmiş, ilişkinizi hani kimseye söylemek istememiş gibi bir hali var sanki dedim. Burada bir kere evliliğe gidebilecek bir ilişkinin var olduğunu söylüyor. Fakat bu aralar bu olmuyor. Yalnız 10, 9 ve 7 çok güzel bir şekilde geldi. Koordineli geldi. Yani numerolojik olarak sıralama güzel geldi. Ama <clears throat> burada belli ki sizi üzüyor bu adam. Yani sizin için üzülüyor da olabilir. Aranızda uzak mesafe ilişkisi de oluyor olabilir. Benim niyetim ciddi diyor olabilir. Sevgi her yerde dedi.
Bu sevgiyi duyuracak olabilir bakın. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Çünkü bu adam kararsız sizinle ilgili eyleme geçme konusunda eylem kartı çok zor gelir. Ama size geldi, yani bu kişiye geldi. Bazı bilinçaltı korkuları varmış. Uykusuz geceleri aynı buradaki gibi. Buradaki gibi. Belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenin yarattığı kaygı. Bakın burada kendini kılıç dokuzlusuyla birlikte zaten onaylattı. Sizi çok özlüyor. Çünkü sizden soğuk bir enerji alıyor. Ama tekrardan da bu ilişkinin başlayacağından da çok emin. Peki neden ona soğuk davranıyorsunuz? Bir soralım bakalım. Aslında açık açık konuşmak istiyorsunuz. Belki de bir mahkeme süreci vardı, o uzamış olabilir. Hani kim bilir ne zaman bitecek falan diyor olabilirsiniz ama kendisi de mi acaba size soğuk davranıyor diyeceğim ama ben burada bunu alamadım. Sanki sizi özlemiş, sizden soğuk bir enerji alıyor. Bak siz ne kadar sıcaktınız. Sizde iki tane güneş çıktı. Sizin ona akıttığınız enerjide. Ama onda karın ruhu geldi sevgili arkadaşlar. Bir sıcak, bir soğuk. Ya da şöyle bir şey, çok uyanık bu. Size soğuk davranarak sizi özletmeye çalışıyor. Yemezler. <laughs> Çünkü burada tutku geldi. Size kendini özlettirmek istiyor. Yani sizi kendine çekmek istiyor. Bir şeyleri konuşmak istiyor sanki sizinle aynı zamanda. Doğru mu bu? Manipülasyon mu yapıyorsun sen benim arkadaşıma? Soğuk durarak. Ay yine özlem geldi arkadaşlar. İki tane. Ay yok, bu adam sizi özlemiş. Ya da erkeksiniz, siz çok özlüyorsunuz karşı tarafı. Niye? Ne yapıyor? Kendi kendine de kızıyor. Ya da birisine kızıyor. Bakın zehir geldi. Geldi. Argo sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü. Maşallah her şey mevcut. Tamahkar, para cimrisi, duygu cimrisi, kendine kızıyor olabilir bu. Siz çünkü öyle bir insan, ha, bir erkek var. Üçüncü erkek yüzünden ilişkin zarar görüyor. Neyin oluyor bu erkek senin? Söyle bakayım. Aranıza kim giriyor? Pişmanlık, depresyon. Pişman bu adamı dinlediği için. Güven problemi ve düşünceler. Aklına güvensizlikle alakalı şeyler sokuyor. Bu aklınız, sevdiğiniz kişinin aklına arkadaşı güvensizlikle ilgili kelimeler sokuyor. Düşünceler sokuyor. Ondan dolayı size böyle buzlaşmış. Uyumu Tabii amaçlayan şeyler yap diyor burada. Bu erkek aileden birisi bile olabilir sevgili arkadaşlar. Babası olur, kardeşi olur. Evet bakın çatı da geldi. De bilinçaltı korkuları ya da evlenip boşanmış olabilir, ciddi bir ilişkiden çıkmış olabilir. Bunlar da böyle ayyuka çıkmış olabilir derken mezar kartı geldi. Bu bize neyi verir? O kadını verdi. Peki ne yapıyor bu o kadın? Aranızda kıskançlık. Şimdi yakın zamanda acaba kendisiyle alakalı bir yalan haber mi veyahut da sizi kıskandıracak bir işlem mi yaptı bu adam? Yani bir kadınla mı görüştü? Bu aklındaki erkek arkadaşına uyup sizi başka bir kızla kıskandırmış olabilir. Böyle mi oldu? Aynen bu şekilde mi? Sanki öyle olmuş gibi. Kendi kendine blokaj koymuş. Gerizekalı diyeceğim <laughs> şimdi. Olmayacak. Benim arkadaşlarım seviyor çünkü buradaki kahramanımız diyeyim artık. Hadi şöyle yaptım. İkiz alevinizmiş çünkü ondan dolayı sevgili arkadaşlar. Peki. Yoğun bir şekilde sizi özlüyor. Özlem kartı iki kere çıktı. Sizde de ona karşı bir sıcaklık var. Aslında bu yengeç dolunayı bunları arttıracak. Özleyecek olan taraf o olacak. Erkek olacak. Sıcak davranacak olan kişi de siz olacaksınız. Peki ben bir şey daha sormak istiyorum buraya. Sen şimdi benim arkadaşıma soğuk yaparak, bunu bir daha sormak istiyorum. Soğuk yaparak onu kendine özlettirmek mi istiyorsun? Bakın arkadaş ortamı geldi. Burada arkadaş ortamında bir durumlar var. Sanki bir araya gelmek de istiyor. Aslında ben size söyleyeyim mi? Şunu söyleyeyim aslında. Duygusal olan taraf sizsiniz. Ama sizde özlemek yok. Sizde mutlu olmak var. Onda özlem var. Bu duygularını gizliyor sevgili arkadaşlar. Kesinlikle gizliyor. Çok özlemiş. İki kere özlem kartı buraya geldi. Erkeğe geldi. İki tane güneş kartı bu tarafa geldi. Buraya soğukluk verdi. Bakın ne kadar şey. Soğuk duruyor sanki size karşı. Size akıttığı enerji, aranızdaki enerjiye bakıyoruz ya şimdi. Siz sıcak durmaya gayret gösteriyorsunuz. Onun da öyle olmasını istiyorsunuz. O da soğuk duruyor sanki size karşı. Hani böyle kendine dokundurtmuyor <laughs> derler ya hani. <laughs> Hiç böyle şey yapmıyor. Peki. Hadi o zaman şimdi geleceği soralım. Madem öyle.
Aranızda neler olacak gelecekte? Çok yakın vadede. Çünkü Dolunay'ın etkisiyle soruyoruz. Bir haftalık döngüyü soracağım. Dolunay'ın da etkisi zaten yavaş yavaş bir haftada ancak söner diyorum. Peki. Şimdi benim arkadaşımla, bu videoyu izleyen arkadaşımla aklındaki sevdiği kişinin arasında bir hafta içinde neler olacak söyle bakalım. Sevgili Rumi, canımız Rumi. Bakalım bize neler söyleyeceksin. İlk kartımız dinarların ası, kılıçların içi olanı, kılıçların padişahı. Güzel geldi. Şimdi diyor ki hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır diyor. Biriniz güneş, biriniz kar çıkmadınız mı sevgili arkadaşlar? İnanamıyorum, ne kadar değişik geldi ve koordineli geliyor. Hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. İlahi sistem süper çalışıyor. İçinde bulunduğunuz duruma sakın sitem etmeyin. Burada bakın bir daha okuyacağım. Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır diyor. Bu sistemin bir dayatması. Gayet rahat olun, hiç endişe etmeyin. Burada bir ilahi sistem çalışıyor ikinizin arasında. Baki mutluluğun için sevin dedi kılıçların içi olanı ve kılıçların padişahı da dedi ki sizler için şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak dedi. Dinarların ası yani tılsım ası geldi burada. Yakın gelecekte bir haftalık süreye baktık. Burada sizlerin arasında yeni bir seviye atlama, yeni bir haber, yeni bir başlangıç söz konusu olabilir. İlişki ciddiye binecek olabilir. Hiç başlamayanlar başlayacak olabilir. Küs olanlar barışacak olabilir. Ex-partner olanlar tekrar görüşmeye başlayacak olabilir sevgili arkadaşlar. Bunu sakın yabana atmayın. Çok güzel geldi. Rumi, sana çok teşekkür ediyoruz. Bir tane de bir enerji kartı almak istedim her nedense. Geleceğiniz için bir haftalık geleceğimize bir bakalım ne geliyor. Bakın birbirinizi yansıtıyorsunuz. Sihirbaz ve ayna geldi. Nasıl yansıtacaksınız bakalım. Bakın yine soğuk ve sıcak enerjisi. Bunu göstermem lazım. Şöyle tutayım size. Bakın soğuk ve sıcak enerjisi görüyor musunuz? Nasıl dengedesiniz aslında. Siz sıcak olan, o soğuk olandı.
Nasıl yansıtacaksınız birbirinizi bir haftada? Bahçe ve kapı. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Nasıl yapacağınızı, nasıl edeceğinizi. Kalp çakranız. Mutlu aile çok güzel. 4. Sakral çakra 5. Yin ve yang. 6. Ve elbette ki aşk kazanıyor sevgili arkadaşlar. Muazzam bir dengeye geleceksiniz. Sıcak ve soğuk gibi. Ateş ve buz gibi. Hiç merak etmeyin. Bir hafta içerisinde hem düşüneceksiniz, taşınacaksınız, ne yapalım, ne edelim diye, hem de işin çözümünü bulacaksınız olarak görünüyor. Güzel geldi. Kalp çakrasına da, sakral çakraya da çok çok güzel şeyler geldi. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. 14 Ocak 2025 Yengeç Dolunayı yorumumuzdu. İlişkilerde neler olacak? Sizin ona, onun size yansıttığınız enerji neydi ona baktık. Bu Yengeç Dolunayı sizin korkularınızı ön plana çıkartabilir. Dünden beri özellikle. Ve doğum haritasında Mars Yengeç'te olanlar daha çok etkilenebilir. Dün akşamdan beri çok duygusallaşacak olabilirsiniz. Olmuş olabilirsiniz. Bu akşam da bu geçerli. Ama dün akşam daha yoğun bir enerjiydi bu duygusallık. Özellikle de yükselen balık, akrep ve yengeç olanlarınız var ise aranızda bu videoyu dinleyenler daha çok çok etkileniyorlar. Hiç üzmeyin kendinizi. Gezegensel bir harekettir. O yüzden sizi şöyle bir eskiye götürebilir. Bazı üzüntülerinizi, eski üzüntülerinizi tekrardan hatırlayacak olabilirsiniz. Bilinçaltı korkularınızı veyahut da bilinçaltınıza itmiş olduğunuz üzüntülerinizi tekrardan ortaya çıkartacak olabilir. O yüzden hiç endişelenmeyin. Böyle şöyle bir olumlama yapmanızı istiyorum sizlerden, hepinizden daha doğrusu. Beyaz bir dosya kağıdına korkularınızı ve içinizde saklı tuttuğunuz, işte anneniz olur, babanız olur, işte arkadaşlarınız olur, eşiniz olur, sevgiliniz olur. Kime ne söyleyemiyorsanız içinizde tuttuğunuz kelimeleri kağıda dökmenizi istiyorum. Kurşun kalemle yazın. Sonra bunu bu gece yastığınızın altında bekletin. Yarın ne istiyorsanız, ne şekilde yapmak istiyorsanız bunu yok etme işini, yani ben genelde yakarak yok ediyorum yazdığım kağıtları. Suya da gönderebilirsiniz. Yakıp küllerini havaya da gönderebilirsiniz. Ama ben genelde yakıyorum ve direkt toprağa da gömebilirsiniz. Veyahut da dediğim gibi küllerini havaya savurabilirsiniz. Çöpe de atabilirsiniz. Hiç fark etmiyor.
Bunu bu şekilde yapın. Bu bir ritüel değil aslında. Bu psikolojik olarak sizin rahatlamanızı ve artık işlerinizin açılmasını, bilinçaltınızın temizlenmesine yönelik bir psikolojik hareket aslında. Çünkü hani gördüğünüz üzere hiçbir duası yok, bir şey yok. Oraya yazacaksınız. Kimseyle konuşamadığınız bazı gerçekleriniz olabilir. Kimseye anlatamadığınız bazı sırlarınız olabilir. Geçmişte yaşadığınız sizi üzen bir sırrınız olabilir. Bunları kağıda döküp işte sabaha kadar bekleyin. Sabahleyin de yakarsınız benim gibi. Ondan sonra çöpe de atabilirsiniz. Son derece kolay bir işlem ve şuna inanın ki bilinçaltınız temizlenecek. Göreceksiniz işleriniz daha çok kolaylaşacak ve daha az duygusallaşacak olabilirsiniz. Hani böyle bazı insanların gözyaşı hemen gözündedir ya, hemen böyle ağlamaya başlarlar. Hani belki o durum bile düzelecek olabilir. Çünkü bilinçaltınızda bunu yazıp böyle bir kağıda döktüğünüzde gözünüz görecek ki o yazdıklarınızı. Orada bir aslında deşarj olmuş oluyorsunuz. Olacaksınız. Ve bu sizin psikolojinize çok çok iyi gelecek. Hepinize şifa olsun bu yeni dolunayımız 2025'in ilk yengeç dolunayı diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.